Abartmadan böyle.
<laughs> Yordu değil mi seni de
Ayarında
Harbi yordu.
kanka?
Ya buraya kadar komik ya.
Berlin turnuvasında izleyecek miyiz?
Komik.
Eğer Riot verirse izleme hakkı
Buraya kadar söyledikten de bence çok
Zaten mizacı şey
izleriz.
sevimli bir görüntü çizdin yani.
ya. Mizacı öyle biraz.
Tercih meselesi.
Bunu verdiyse onu da verir herhalde ya.
Discord'da farklı ama.
Discord'da biraz yani tabii Kelox'un da hareketlerine çok daha farklı.
Cino giderken kararını eleştirmiştiniz. Umarım ders çıkarır demiştiniz.
Ama günün sonunda en azından Berlin'de bizim için bir heyecan var.
O şimdi Berlin'de. Siz neredesiniz? Agresif bir yorum olarak algılamayın. Sadece söylüyorum. Agresif bir yorum olarak algılamayın mı?
Bu karşılaşmayı geride cNed'in yarattığı heyecandan sonra
<laughs> Bir de no name olarak atmış ya. Dostum biz Cino giderken cNed'in kararını eleştirmedik.
ile karşılaşacak. Aynen öyle. Ve yani bizim için Valorant sahnesi maçlarından bir tanesi olabilir.
Abisinin kararını eleştirdik. cNed zaten kalmak istiyordu. BBL'de oynamak istiyordu.
Çünkü bir galibiyet, serinin galibiyeti bir takım temsilcisi offline turnuvaya Berlin'e bizi temsil edecek bir takım.
Abisi istemedi. Sözleşmeyi uygun görmedi. Ki bu sözleşmeyi bütün oyuncularımız imzaladı. Bütün influencerlarımız imzaladı BBL kapsamında. Şu anda da gördüğün gibi bütün oyuncularımız neredeyse 4-5K ortalamayla izliyor, izleniyor.
Daha önce EMEA'da bunu yaşayamadı Master'da. Biraz bu heyecanla cNed de orada yok.
Yayıncılık anlamında biz katkı sağlamaya çalıştığımızın sözleşmesiydi o
Bu heyecanı bize kattı.
Ya tabii bir de şöyle bir durum var.
aslında. Onu beğenmedi, onu çok gördü.
İster istemez bizden iyi tanıyor iki takımı da.
Okey dedik, yapacak bir şey yok dedik.
Oynadığı oyuncular var, beraber oynadığı oyuncular var.
Ben cNed'e hatta son konuşmamda bile her zaman başarılar dilediğimi söyledim.
İşte 5'e 1 yapıyor oyuncular var.
Umarım çok başarılı olur.
İster istemez 5'e 5 oynadığı oyuncular var.
Avrupa'da en iyisi olur vesaire.
Karşısında oynadığı oyuncular var.
Bu tarz sözlerimi zaten söyledim.
Daha iyi tanıyor, daha iyi analiz yapmıştır O yüzden yani iki takımın güç dengelerini bizden daha iyi kestirebildiğine eminim.
Yayında da var, hatta kayıtları da var. O yüzden saçma bir yorum. Agresif bir yorum olarak algılamayın demişsin. Agresif bir yorum yapmışsın. Olayı bile tam hakim değilsin yani.
O kazanılabilir diyorsa bizim üzerimize, yani bizim söyleyeceğimiz daha fazla kalmıyor aslında.
Kyo Kasama 7. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Çünkü dediğim gibi birinin karşısında oynadın zaten
Eyvallah.
No name sus kanka.
karşısında kazanıp geldin.
<laughs>
Diğer oyuncuları çok yakın tanıyorsun. Çıkabilecekleri seviyeyi biliyorsun.
Evet.
O yüzden umarım Papara Supermassive Blaze de bizi şaşırtmaz.
Evet. Ve Acend ve Gambit karşılaşması arasındaki mücadelede istatistikler karşımıza geldi.
Bu ne?
En fazla kill çıkartan cNed'ti. Zeke de aslında saçma cNed'in ama 5'e 0 bir entry performansıyla bu Icebox haritasını noktalıyor cNed.
Abi bu ya bu zaten hani oy verdim ama hani söylememe gerek yok. Zaten her türlü cNed'e.
Tamam, tıkladığımda
Şeyi fark ettim bu
Hani
%81'di bu arada hala.
ekrana önceki maçlardan sonra da ekledim.
böyle bir kitle olmasa bile hani maçı izleyen yabancı insanlar bile o cNed'ti ya der yani.
Genel analizler ekledim. Gambit'in kafadan vuruş oranı hakikaten bayağı yüksek ilginç bir şekilde.
Normalde evet.
Galibiyete dönüştüremiyor.
Arsiyan Batu 18. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Tiglav 10. ayın kutlu olsun. Eyvallah. Berlin oyuncumuz gitti diye daha sevinemeden dramaya. Abi yani bariz kötü niyetli atılmış bir donate'ti yani. Sıkıntı yok. Olayı açıkladım arkadaşa.
Hiçbir anlamımızın olmadığı bir video bu. Sonunda gerçekleşti arkadaşlar. Evet, yorumlara yazdınız.
Bir tık eski model ama canavar.
Vallahi ben de ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle hala inanmıyorum. Bir Ferrari'm olduğunu.
SA.